Evet. Şu an Çin Seddi'nde yürüyoruz. Bu arada genişlik yaklaşık dört metre. Müthiş bir doğa var. Çok kalabalık bir insan grubu. Evet, ilerliyoruz. Tepeye, zirvelere doğru çıkıyoruz. Hava güneşli, sıcak, biraz yağmur var gibiydi. Ama şu an yok. Hava çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Geneli Çinli. Dışarıdan halk çok az. Yüzde bir iki anca. Yani yabancı olduğunuzu anlıyorsunuz. Pek İngilizce konuşmak istemiyorlar. Hatta konuşmuyorlar. Çok azı İngilizce bir şeyler sorunca cevap verebiliyor. Evet. Şöyle uzayıp gidiyor. Bu bölgenin tepe noktasına varmak üzereyiz. Rampa çıkıyoruz. Evet. Şuradan yine yukarıya kadar gidiyor. Evet, şöyle de geriye doğru gelenleri oldukça kalabalık.